O zaman biraz kelimelerden, kavramlardan bahsedelim ve oradan devam edelim. Yunus'un dünyasını anlamadan anlayamazsınız. Mevlana'yı yazarsınız, Aşk diye bir roman. Ödül de alırsınız. Herkes konuşur ama o Mevlana'dan başka her şeydir. Mevlana'nın dünyasından bambaşka bir şey.
Millet Kıraathaneleri, gençlik merkezleri ve eğitim projeleriyle gençlere fırsatlar sunan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Karamürsel Ereğli Mahallesi'ndeki Çıpalı Konak Millet Kıraathanesi'nin tanıtım programına katıldı. Başkan BÜYÜKAKIN ayrıca gençleri yazarlığa özendirmek ve bunun yanında edebi yazılım dillerini geliştirmelerini sağlamak amacıyla Akademik Lise Yazarlık Atölyesi'ne katılan genç yazarlarla bir araya geldi.
Bir başkası tutar Baba Esrar diye bir kitap yazar. En olmayacak e, iftiraları o kitabın içinde böyle arada size katar da katar. Oysa Mevlana'nın Mesnevisinin baş tarafında bir hikaye anlatılır.
Başkan BÜYÜKAKIN, işte kıymetli gençlerimiz için bu merkezi şehrimize kazandırdık sözlerine yer verdi.
Onları yolundan saptırmak için, kendince güzel olan bir şey yapmak için o zaman dininden dönenlerin işte burnu, kulağı vesairesi kesilirmiş. Bunu da yaptırır kendine ve onların arasına karışır. Onların güvenini kazanır.